Arkadaşlar büyük VS sonunda geldi. VS atıyoruz. Ananı. Ya ananı. Ya nasıl ölmüyorsun or? Ya yenilmezlik süre diyeyim. Ananı sikeyim. Ananı satayım, gördüm gördüm gördüm. Vallahi gördüm, vallahi billahi gördüm. Hayır bak pusmuşsun. Bir de ben e-sporcuyum diyorsun. Hadi senin kafan mı kırık orospu evladı? Yani pusmuşsun bir de e-sporcuyum diyorsun. Ya o e ya. Vallahi de billahi de o e ya. Tamam atarız sonra Gattar, sen de şimdi şey yapma. VS'deyim anasını satayım. Orada mı? Yok. Tamam tamam. O siktir.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Harbi aldım ya. Ne oldu lan? Nerede lan bu?
Bak pusa pusa oynuyor, sonra da vuruyor anasını satayım. %100'ü zaten oyunun pusa pusa geçiyor anasını. Gördüm. <laughs> Burada mısın? Ya ne yapıyorsun orada ya? Yani bot musun? O iddialı bir de sıkıyor. Gel lan buraya.
Red team doesn't have a lot of time left.
Gel lan buraya vs. Gel lan vs. Gel lan vs. Hani iddialısın ya öyle. Çıkmış lan. <laughs> Çıkmış.